Şöyle, öncelikle bu Kurban Bayramı hem okulların tatil olduğu Cuma gününe ve Pazar günü de bayram. Çok sıkışık, yani biz Cuma akşamı ve Cumartesi günü çok yoğun bir trafik bekliyoruz. Bu sebepten dolayı özellikle Doğu Batı aksı dediğimiz bizim Malatya yolu güzergahı, Pınarbaşı ve oradan devam eden aksta, gerekse Sivas yolunda ve Ankara yolunda, Adana yolunda çok fazla tedbirler aldık. Bu tedbirlerimiz, hatta şöyle söyleyebilirim, 192 ekibimiz günlük olarak ortalama orada görev alacaklar. Geçen bayramda, bir önceki bayramda bir tane bölge trafik bölgesinde sorumlu kazasında, bir tane de şehir içimizde ölümlü trafik kazamız var. Bir rakamı çok yüksek bir rakam. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani çünkü bayramı gerçekten bayram gibi yaşayabilmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi kazasız, belasız, kimsenin burnu kanamadan, yaralanmadan, bırakın ölüm olayı, yaralanmadan evine ulaşmasını sağlamaya çalışacağız. Bu konuda sizin bize desteklerinizi her zaman görüyoruz. Bilinçlendirme aşamasında, arkadaşları uyarma aşamasında. Bunu da gene bu konuda da yardım edeceğinizi biliyorum. O yüzden hiç öyle bir şey yapmadan direkt olarak söylüyorum. Ama bu bayram biraz sıkıntılı geçecek bizim için. Özellikle başlangıç noktası. Çünkü Cuma günü okullar tatil olacak. Birçok insan o gün yola çıkacaklar. Biz özellikle Cuma günü sabaha doğru, yani cumartesi günü sabaha doğru ve cumartesi gün boyunca yoğun bir trafik bekliyoruz ve bütün tedbirlerimizi aldık. Bu tedbirlerimizde geçen yıla farklı olarak bu sene çok yoğun miktarda şehir içinde trafik tedbirleri de aldık. Çünkü geçen bayramdaki o şehir içindeki bir tane ölümlü trafik kazası bizim için de bir gösterge oldu. İnşallah bu bayramı da kazasız belasız atlatırız. Şu anda bizim 4 tane kurbanlık satım yerleri var. Orada pazarlarda 4 ayrı stand kurduk. Bu standlarda hem KOM şubemizden hem Asayiş şubemizden arkadaşlarımız görev alıyorlar TDP'nin yanında. Bunlar KOM şubedeki arkadaşlarımız sahte para ve diğer dolandırıcılık konusuyla ilgili. Asayiş şubedeki arkadaşlarımız da dolandırıcılık konusunda orada görev almalarının sebepleri bu. İnşallah onu da cuma günü, işte pazar gününe kadar kazasız belasız hiçbir vatandaşımızın rahatsız etmeden, herhangi bir suça maruz olmadan onu tamamlamaya çalışacağız. Önceliklerimiz bunlar bizim. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu konuda.
Sayın Müdürüm, uyuşturucuyla ilgili birkaç biraz.
Ya şöyle, bu şehirde böyle ipin ucu kopmuş bir uyuşturucu sorunu yok. Ama hiç yok dersek yalan olur. Geldiğimizden beri zaten gerek Sayın Valimin başkanlığında gerekse de bizim mücadelemizi sahada görüyorsunuz. Buradaki mücadelemiz 24 saat aralıksız devam edecek. Öncelikle onu söylüyorum. Yani sadece bir haftalık işte 17-18 kişinin cezaevine koyduğumuz. Onların yerleri çünkü orası. Ya yapmayacaklar ya da yaparlarsa bunun bedelini ödeyecekler. Yani bizim o konuda hiçbir toleransımız yok. Bu konuda da çok sert davrandığımız veya çok sert olduğumuzla ilgili eleştirileri de kulaklarımızı tıkamış durumdayız. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Uyuşturucuyla mücadelede nasıl olması gerekiyorsa biraz daha sert bir şekilde mücadelemiz devam edecek. Yani biz onları okulların çevresine kesinlikle yanaştırmayacağız. Okulların her gün okulların etrafında mesela bizim ekiplerimiz dolaşıyor. Her hafta, her gün uyuşturucuyla ilgili mücadelemiz ve operasyonlarımız devam ediyor. Bunların sizinle haftalık olarak paylaşıyoruz zaten. Yani gerek gözaltı yaptıklarımız, gerek tutuklananlar ve gerekse de miktar konusunda. Biz bu şehirde kesinlikle ama kesinlikle o konuda çok netiz. Uyuşturucu sattırmayacağız. Ve bununla ilgili de ne gerekiyorsa da gereğini yapacağız. Yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. O konu bizim kırmızı çizgimiz. Yani o konuyu biz, o mücadeleyi kutsal bir mücadele olarak görüyoruz. Tıpkı terör örgütleriyle mücadelemiz nasıl kutsalsa bizim için, uyuşturucuyla mücadelemiz de kutsal. O konuda hiçbir şekilde şeyimiz yok bizim. Toleransımız yok. Görmemezlik gibi bir lüksümüz yok. Ve bunda da bize çok fazla miktarda basın mensuplarının özellikle yardımlarını görüyoruz. Vatandaşlarımızın çok fazla yardımları var. Muhtarlarımızın çok fazla yardımları var. Ama esas en büyük yardımı biz şu ana kadar annelerden aldık. Bu şekilde çalışmaya da devam edeceğiz.
Müdürüm, siz bahsettiniz. Kayseri'de son günlerde örgüt mensuplarına yönelik büyük operasyonlar yapılıyor. Tabii Kayseri'de uyuyan hücre evleri olduğunu da biliyoruz. Bu yakalananlar örgüt mensupları burada ikamet edenler mi? Şehir dışından gelip burada farklı bölgelere yayılan elemanlar mı?
Her ikisi de var. Yani hem burada ikamet edip uzun solukludur burada ikamet edenler de var. Hem de kısa süreliğine buraya barınmak için gelenler de var. Bunlar örgütler bazında da değişebiliyor. Bütün örgütlerde aynı durum söz konusu. Burada güzel bir istihbarat örgütümüz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani gerek MİT'le, gerek jandarmayla, gerekse de emniyet istihbarat çok güzel çalışıyor burada. Çalışmaları devam edecektir. Ve bizim operasyonları olgunlaştırma sürecimiz vardır.
Yani biz herhangi bir teröristi baktığımızda, gördüğümüzde öyle hemen almak gibi bir derdimiz yoktur. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bir süre izleriz, bakarız. Ne yapıyor, kime temas ediyor, kimlerle irtibatlı, nasıl, durum ne? Ve daha sonra da bunu operasyona çeviririz. Ama eğer tehlike yakınsa da hemen direkt operasyona geçeriz. Bunun kararı bizim tarafımızdan net bir şekilde verilir. Diğer kurumlarla olsun. Ben burada kendilerine teşekkür ediyorum. Gerek MİT temsilcilerimize, gerekse jandarma istihbaratımıza ve bizim arkadaşlarımıza. Güzel bir teşkilatımız var, güzel bir şeyimiz var, bilgi ağımız var ve operasyonlarımız devam edecek. Yani bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Operasyonlarımız devam edecek. Bu şehrin kimse huzurunu bozmasına müsaade etmeyeceğiz. Öyle bir şeyimiz yok yani.
Teşekkür ederim.
Ha, burada ben tekrar şunu da söyleyeyim mesela. Asayiş konusunda özellikle şu anda en iyi illerden birisiyiz. Bakın bir taraftan da bunu kabul etmek lazım. Yani sizi 30 büyük şehir içerisinde sınıflayabiliriz. Bunların içerisinde Ankara, İstanbul, İzmir'i çıkalım. Kalan 27 yıl içerisinde en huzurlu şehir diyebilirim ben bu konuda. Bu hiç suç işlenmiyor mu? Hayır, suç işleniyor. Elbette ki suç işleniyor ama geldiğimiz günden beri bir şey yapmaya çalışıyoruz burada. Vatandaşın, normal sokaktaki vatandaşın huzurunu bozacak kim varsa, ne varsa onların tamam bir şekilde hayatın içerisinden arınmasını sağlıyoruz. Yani eğer bu suç adli bir suçsa alıyoruz. Cumhuriyet Savcılıkları veya mahkemeler arama vasıtasıyla cezaevine koyuyoruz. Eğer idari bir suçsa da cezasını yazıyoruz. Ya bizim için buradaki esas önemli olan sokaktaki insanların huzur ve güven içerisinde hayatlarını devam ettirmesi. Ya bir kız çocuğu burada şu anda eğer arkasına bakarak yürüyorsa burada bir sorunumuz var demektir bizim. Ya bunun net bir şekilde analizleri yapılıyor ve bunu sizinle net rakamları da paylaşabilirim. Şu anda aydınlatma konularında mesela Türkiye'deki tüm Türkiye'deki aydınlatma oranlarından çok yüksekteyiz. Yani bir suç işlendiğinde de aydınlatabiliyoruz da aynı zamanda. Bunda bizim Büyükşehir Belediye'mizin bize müthiş bir katkısı var. Organize sanayi bölgelerinin çok büyük katkısı var. Mesela bunda şeylerimiz ortak bir havuz oluşturduk. Kamera sistemlerimiz birbirimizinkini görüyor. Ya onlar bizi, biz onları izleyebiliyoruz. Bu konuda işbirliğine çok açıklar. Ben bu konuda gerek büyükşehirimize, gerek organize sanayi bölgelerimizdeki yönetim kurullarına ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü diğer illerde çok gördüğümüz bir şey değil bu, yardımlaşma değil. Bu ilde o takım ruhu çok güzel işliyor. O yüzden ben hep dualarımda diyorum ya, Allah birliğinizi, dirliğinizi bozmasın diye. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Özellikle asayiş konusunda daha iyiyiz. İnşallah çok daha iyi olacağız. İnşallah çok daha iyi olacağız.
Müdürüm ben bir şey
Buyurun.
Yabancıların Kayseri'de fazla olması nedeniyle özellikle bu sorumu soracağım. Yabancıların suça karışma oranı Kayseri'de nedir? En fazla hangi suçlarla karışıyorlar?
Ya şu anda şöyle, bunu söylerken maalesef çok üzülerek söylüyorum ama suça karışma oranı bizim kendi vatandaşlarımızdan çok daha fazla düşük. Çok düşük. Mağdur oranları şüpheli oranlarından çok yüksek. Yani aslında şu anda yabancı uyruklu şahıslar mağdur olarak aldığımız müracaatları şüpheli olarak aldığımız müracaatlarından fazla. Bunlarla ilgili şöyle bir yaptırım kararımız var tabii. Bizim şöyle bir özgürlüğümüz var. Suça karışmış olanı sınır dışı etme veya barınaklara gönderme veya geri gönderme merkezlerine geri gönderme gibi bir elimizde bizim yasal olarak yaptırım güçlerimiz var. Normal vatandaşlarımızda olmayan ama yabancılara uyguladığımız şey var. Ve bunu çok net bir şekilde uyguluyoruz. Ha, bazılarını doğru. Eğer burada soruyorsanız basın mensuplarıyla mesela yaptığımız organize suçlarla ilgili ve şeylerle ilgili paylaşımlarda belirtiyoruz zaten bunu. Ben notlarıma bakmam lazım. Kusura bakmayın, tam rakamı hatırlamıyorum ama. Mesela bu yıl içerisinde toplam 25 tane organizatöre işlem yapmışız. Yani göçmenleri işte sınırdan alıp getiren, burada barındıran, bilmem şunu yapan falan. Bunlardan 5 tanesi tutuklanmış. Bu rakam geçen yıl 6'ymış aynı dönem içerisinde ve tutuklu yokmuş. Bununla mücadelemiz, özellikle organizatörlerle mücadelemiz de devam edecek. Bu organizatörlere baktığımızda, ya çok üzgün bir şekilde söyleyebilirim bunu. Organizatörlerin büyük bir kısmı bizim kendi vatandaşımız. Türk vatandaşı. Ve onlarla ilgili planlı operasyonlarımız artarak devam edecek. Bunu söylüyorum. Özellikle organizatörlerle ilgili yabancı şahısların burada getirilip barındırılması ve burada herhangi bir şekilde yurda kaçak girmesiyle ilgili. Çünkü biz iki ana hat üzerinde duruyoruz. Bir doğu batı, bir de kuzey güney şeylerin tam ortasındaki köprü vasıtası olan ve kesiştiği noktalardan birisindeyiz biz. Bu sebepten dolayı bizim buradaki yaptığımız, özellikle göçmenlere ve organizatörlere yönelik yaptığımız operasyonlar aynı zamanda batıdaki ve doğudaki illeri de rahatlatıyor. Biz burada aslında bir nevi süzgeç görevi görüyoruz. Ha, bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Evet, katlanarak devam edecek. Onu da söyleyebilirim yani.
Bir de bu ihbarlarla ilgili vatandaş yani istediğiniz seviyede bir olaydan sonra zamanında ihbar etme konusunda size yardımcı oluyor mu? Yoksa bana necilik huyu devam mı ediyor? Müdürüm, şu anda geldiğiniz günden bu yana gördüğünüz.
Ya 3 ayı doldurdum. 3 aydan sonra misafirlik biter bizde.
Evet.
Yani şimdi işin gerçeği. O yüzden rahat rahat konuşabiliyorum.
Şurada ihbarların doğruluk oranı en yüksek olan illerden birisindeyiz. Ya vatandaşımız belki ihbar sayıları çok hani bizim beklediğimizin altında olabilir ama doğru ihbarlar konusunda çok iyi. Yani bu rakamlar çok diğer illerde çok fazla değildir. Bizim genelde 112'deki arkadaşlarımızın büyük bir kısmının dert yandığı bir konu vardır. O da şeydir, nasıl diyeyim? Yalan ihbar veya yanlış bilgi, yani gereksiz konuşmalar. Bizim ilimizde şu anda o rakam öyle çok yüksek değil. Özellikle bizim emniyet kısmına yansıyan kısmı ile ilgili söyleyebilirim. Diğer kısım birimleri bilmiyorum ama bizde genelde evet ihbarlar konusunda çok duyarlısınız. Ama daha duyarlı olduğunuz kısım ve bizim de özellikle vatandaşımıza teşekkür ettiğimiz kısım doğru ihbarlarda bulunuyorlar. Ya bu konudan dolayı da teşekkür ederiz yani. O konuda bir sıkıntımız yok. Yabancılar konusunda da öyle çok dediğim gibi suç oranı diğer illerle kıyasladığınızda buradaki illerde mağdur olma olasılığı şüpheli olma olasılığından fazla. Onu söyleyebilirim.